<laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm, hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar. Üretici Rahmi Konkur kanalına hoş geldiniz. Günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı olsun inşallah. Yüksel Efendi'nin yanındayız bugün. Bugün hayvanın et bölümlerini anlatacağız arkadaşlar. Yani bugün kasaplığımızı konuşturacağız. Hani benim bir tarafım kasap ya. Kasaplık da var bizde. Kasaplıktan üreticiliğe geçtik yani. Bir zamanlar kasaptık. Gene kasabız gerçi de. Yani meslek unutulmaz. Mesleğimiz her zaman elimizde. Kasaplığı bıraktık. Şimdi üretime geçtik. Üretiyoruz Allah'a çok şükür. Şimdi et üretiyoruz. Et satıyoruz. Eskiden eti alıp satıyorduk. Şimdi üretip satıyoruz arkadaşlar. Dünkü videomda Angus etinden bahsettim. Angus etinin kalitesinden bahsettim. Kendim sattığımı da söyledim. Ee, sağ olsun yurt dışındaki takipçilerimizden çok büyük ilgi geldi. Ee, hepsi Angus etinin kaliteli olduğunu, lezzetli olduğunu ve pahalı olduğunu anlattılar, söylediler, ispatlamaya çalıştılar. İşlerinden Metin abim var, Avrupa'da yaşıyor. İsteyen olursa diyor canlı yayın yapayım diyor. Burada diyor e, file diyor. Onun dediği bonfile arkadaşlar. Yani bonfilenin kilosu elli euro diyor. Angus bonfilesinin kilosu elli euro diyor. elli euro ne yapıyor arkadaşlar? Bugün kırk desek iki bin lira. Yani bir kilo e, bonfile Avrupa'da elli euro. Türkiye'de de o paralar aşağı yukarı restoranlarda o şekilde satıyor ama kasaplar bin liraya, bin iki yüz liraya falan satıyorlar. Bu arada ben yıllarca bonfile işi yaptım arkadaşlar. Bonfile satıyordum. Yani benim İstanbul'da lakabım bonfileci Rahmi. Yani İstanbul'daki kasap esnafı beni bonfileci Rahmi olarak, filetocu Rahmi olarak tanır. Yani ben bonfilenin toptancılığını yaptım arkadaşlar yıllarca. Türkiye'nin hemen her yerinden bonfile aldım, sattım.
Angus etini diyor lüks restoranlar satıyor. Evet, Angus eti çünkü lezzetli olduğu için pahalı oluyor arkadaşlar. Yani Kobe etine en yakın et Angus eti. Ee, Angus eti çok yağlı olur. Alakası yok arkadaşlar. Bakın alakası yok. Angus eti yağlı olmaz. Tam aksine yağsız olur. Angus'un inekleri bakın dişileri arkadaşlar. Bizim yerli ırklarda da mesela inek eti bir doğurmuş, iki doğurmuş ineklerin etleri yağlı olur. Bu sebepten dolayı da lezzetli olurlar. Yani et yiyecekseniz e, bu sizin bahsettiğiniz restoranlarda bakın o hani lüks restoranlar, isim vermeyelim yani. Dünyaca ünlü restoranlar. Bizim de bir tane gururumuz var Türkiye'de. Dünyaya nam saldı. Yani dünyayı açtı adam arkadaşlar. İsmini söylemeyelim. Ben de iyi tanıdığım bir arkadaşım. Allah ondan razı olsun. Türkiye'nin ismini dünyaya yaydı arkadaşlar. O arkadaş bile yani dişi arkadaşlar, dişi inek, dişi hayvanın eti satılıyor lüks restoranlarda. Yani erkek dananın etinden steak olur ama dişi gibi olmaz yani. İnek etinin mermerleşme, mermerleşme şeklini danadan alamazsınız. Alma şansınız yok. Yani bu Kobe etleri de onlarda öyle şey, aynı şekilde. Dişi hayvanlardan elde edilen etler arkadaşlar. Bu işi Türkiye'de yapan çok iyi firmalar var. Sadece sırf e, yağ için inek besleyen firmalar var arkadaşlar. Yani bu lüks restoranlar et tedariği yapan firmalar var. Onların da ismini vermeyelim. Şimdi Angus'u işte o zamanlar ben tezgahtardım. Tezgahta çalışıyordum. İthal zamanı geldi işte. O zaman bir laf oldu işte Angus eti, Angut eti. Ondan sonra bizon eti. Müşteri geliyordu. Yani dükkandan içeri girer girmez ilk sorduğu şey bunlar Angus değil değil mi? Bunlar ithal et mi? Bunlar Angut mu? Bu etler ne eti? Yani o zaman çok büyük bir sansasyon oldu. İnsanlar Angus etini çok değişik şekilde tanıdılar yani maalesef arkadaşlar tanıdılar yani. Tanı, yani medya yoluyla onunla bununla insanlar Angus etini yabani hayvan eti gibi benimsediler. Kabul etmiyorlar yani. Angus eti istemiyoruz biz diyorlar.
Oysa ki şu anda <laughs> ülkede yüz binlerce angus var arkadaşlar. Nereye gidiyor bu angusların eti? Yüksel, rahat dur. Yani bu angusların hepsi kesiliyor. Hepsi biz tüketiyoruz. İnsanlar tüketiyor yani. Yani mantıken baktığımız zaman e, resmi rakamlar altı yüz bin diyor. Yani ülkeye yılda altı yüz bin tane angus giriyor. Angus, burangus neyse giriyor. E, bu hayvanlar burada besleniyor. Bu hayvanlar etleri Türkiye'de kalıyor arkadaşlar. Biz ihracat yapmıyoruz ki. Yani dünyaya ihrac, ihracat yaptığımız bir ülke yok bizim et ihracatı. Yani bu angusların etlerini biz tüketiyoruz. Kimse sormuyor bu et ne eti diye. altı yüz bin hayvandan bahsediyoruz. altı yüz bin hayvan bu ülkede kesiliyor. E, karkas gelenleri hiç bahsetmiyor sana. Gerçi karkaslar Angus gelmiyor. E, Avrupa'dan gelen hayvanların çoğu Charolais, Limousin, işte o Fransız danaları var. Onlar çok randımanlı hayvanlar. Polonya, oralardan gelen hayvanlar Angus değil arkadaşlar. Onların ırkları değişik ırklar. Ama buraya canlı girip de burada kesilen hayvanların yüzde yüzü. Şu anda yüzde yüzü Angus Brangus arkadaşlar. Bunların etini de biz yiyoruz. Ha, kötü mü oluyor? Hayır, çok iyi arkadaşlar. Biz de kaliteli et yiyoruz yani. Yani ülke olarak e, Angus eti yiyoruz ya. Daha ne isteyelim yani. En kaliteli eti bizim de yemeye hakkımız var arkadaşlar. Amerikalı yiyorsa bunu biz de yiyelim arkadaşlar. Biz niye yemeyelim ya? Bizim neyimiz eksik? Bir tane abim bir e, şey göndermiş, istatistik göndermiş. yüzde altmış sekiz Angus, e, yüzde yirmi bir, yani tam hatırlayamadım da öyle bir şey arkadaşlar. yüzde yirmi bir falan da o diğer ırklar. Yani istatistiklere göre yüzde altmış sekiz arkadaşlar. Yani ülkede tüketilen etin yüzde altmış sekizi Angus etiymiş. Şu anda bizim ülkemizde tüketilen etin istatistiği yapılsın. Biz de şu an yüzde altmış sekiz <laughs> yüzde altmış sekizdeyiz arkadaşlar. Yani biz de Angus eti tüketiyoruz şu anda. Yıllardır Angus eti yiyoruz. Yani bu Angus ülkeye yıllardır giriyor. Biz de yıllardır Angus eti yiyoruz yani. Yemek zorundayız şu anda. Mecbur yiyeceğiz yani. Başka yapacak bir şey yok. Biz de diyoruz ki şimdi biz üretelim, biz yiyelim. Kendimiz üretelim yani. Dışarıdan gelmesin. Hem sağlıklı sağlıklı et yeriz. Hem yerli olur. Yerli malı, yurdun malı. Biz yiyelim arkadaşlar. Yüksel değil mi oğlum? Seni yiyeceğiz la biz. Oy oğlum oy. Oy güzel oğlum oy oy oy. Arkadaşlar lafı fazla uzatmayayım. Ben şu hayvanın bölümlerini size anlatayım. Az da kasaplığımız konuşsun. Yani bildiğimiz kadarıyla anlatalım yani.
Şimdi nereden başlayalım? Kafadan başlayalım arkadaşlar. Şimdi hayvanın biliyorsunuz her yeri değerli, kıymetli. Şu boynuzlar var. Boynuzları da kullanıyoruz da tam olarak nerede kullanılıyor? İşte bıçak sapı yapılıyor. Ee, tavuk yemine katılıyor. Kemik olarak kullanılıyor boynuzlar. Sabun yapılıyor mesela insanlara sabun üretiminde kullanılıyor kemikler, boynuzlar. Ee, kafatası zaten kafa arkadaşlar. E, dil var içinde. Dilini füme yaparız. Çok pahalıdır dil. İşte kelle paçacılar satar. Ee, şurada yanak etleri var. Şu, şu etler arkadaşlar. Bakın şurada iki parça. Bir sağda. Şurada bir sağda bir de solda iki tane yanak eti var. Böyle avuç içi kadar etleri var. Yanak eti deriz biz ona. Bunlar da en lüks otellerde, en lüks restoranlarda satılır arkadaşlar. Satılır. Çok lezzetlidir tadı ve de pahalıdır arkadaşlar. Yani piyasada bulunması zor bir üründür. Ama sakatat diye geçer. İçeriye girelim. Beyin var. İşte onlar da sakatatçılar, kelle paçacılar kullanır. Dili de kelle paçacılar kullanır. Şuradan aşağı indiğimiz zaman uykuluk kısım var. Bademcik arkadaşlar. Yani bademciği, hayvanın bademciği uykuluk. Ee, uykuluk da çok lezzetlidir. O da pahalıdır. Ee, şu kısım gerdan kısmı. Yani e, kıymalık arkadaşlar. Gerdan sert olur, haşlama olur. Hayvanın en sert bölgelerinden birisidir. Şu incikler de serttir. Şurada şu incikler, şu arkadaş, şurası incik. Dur oraya geçmeyelim. Direkt inciye gitmeyelim. Şuradan şöyle gidelim. Şimdi bunu buradan aldık. Şurada kürek kemiği var. Kol arkadaşlar. Kol dediğimiz yer burası. Yani şu kol kürek kemiği içinde kol eti deriz. İçinde kol yumurtası var. Parça etler var. Bacon dediğimiz bir parça var içinde. Kolun içinde bacon ismi bacon ile adlandırılır. Orası da değerli bir ettir. Yani lüks restoranlar kullanırlar. Yukarı çıktığımızda zaten bura gerdan. Şuradan şu kısma kadar şu ara antrikot dediğimiz parça arkadaşlar. Antrikot, yani şurada antrikot var. Bir sağda var. Bir burada var. Bir de burada var. İki tane antrikot var. Ee, antrikot da ızgaralık bir ettir. Ee, lüks restoranlar kullanır. Yani vatandaşın ulaşması zor arkadaşlar bu etlere. Değerli et dediğimiz ürünler arkadaşlar bunlar. Yani şu antrikot hem pastırma olur hem ya antrikottan her şey olur arkadaşlar. Aklınıza ne gelirse olur.
Üstünde bir sinir var. Siniri alınır. Siniri çöp olarak kullanılır. Burası döş kısmı, kaburga kısmı. Kıymalık yani arkadaşlar. Kıymalık oluyor ama işte çok yağlı, çok güzel etlerde de e, buradan böyle kesilerek fırında pişiriliyor. Yani lüks restoranlar bunu da tüketiyor. Döş kısmı da burası kıymalık. Yani kıymalık dediğimiz bölgede burası. Ee, bunun içinde çingene bonfilesi dediğimiz küçük bir parça var arkadaşlar. Şu kadarcık bir parça çingene bonfilesi, bonfilesi deriz. Ama hiçbir değeri yok. Kıymalık bir et. Ee, antrikottan şu bölgeye şurası kontrafile arkadaşlar. Bakın şuradan şurası kontrafile. Sağda var, solda var. Kontrafile de ızgaralık bir et ama antrikot kadar yumuşak olmaz. Ee, genelde Türkiye'de pastırmacılar kullanıyor yani. Pastırma yapılıyor kontrafileden. Pastırmalık et diye geçer. Gerçi hayvan her yerinden pastırma yapıyorlar da kara parça diye geçiyor onlar da. Kontrafilenin altında da bonfile var arkadaşlar. O Metin abinin dediği parça işte bonfile. Hani kilosu elli euro olan et. Şunun, şu kontrafilenin altında e, balık gibi şöyle bir et parçası. Yani bir hayvandan yani Yüksel'de şu anda üç üç altı kilo falan bonfile vardır yani. Bunda altı kilo bonfile vardır. Yani üç kilo bu taraftaki, üç kilo o taraftaki. Bonfile iskelet sisteminin içindeki yani iç kısmındaki tek parça arkadaşlar. Yani tamam etlerin iskelet kemiğin dışındadır. Bonfile içeridedir. Yani işkembeye yapışıktır bonfile. Hiçbir işlevi olmayan bir et parçası. Yani yağ da yoktur, sinir de yoktur. Yağ olabilir bazı hayvanlarda. Özellikle dişi ineklerde yağlı çıkar. Ama hiçbir işlevi yok. Çalışmaz arkadaşlar. Çalışmayan bir et parçası. Orada öyle duruyor arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Orada kendi kendine büyüyor. Hayvan büyüdükçe bonfile de büyüyor. Yumuşacık, lokum gibi bir ettir. Onu da lüks, lüks restoranlar kullanır. Ee, işte hani restoranlara satıyorlar, lokum diye geçiyor ya, lokum adı altında satılan et bonfiledir. İşte et şiş olur. Izgara çok güzel olur. Yani on numara bir et arkadaşlar. O yüzden de en pahalı et bonfiledir. Gerçi antrikota göre yani yağlı antrikot bonfileyi fiyat olarak geçebilir. Gelelim but kısmına. Şuradan şöyle gelelim arkadaşlar. Şurada sokum var. Bakın şurası e, sokum dediğimiz parça. Şurası sokum dediğimiz parça. E, şurası nuar. Bakın şu şura.
Şurada bir parça var. Şunu var. Bunun ön tarafı kontra. E, bu da beş set olarak geçer piyasada. Yani beş set olarak beş parçadır butun içindeki etler. Sokum, nuar, kontra, yumurta, tranç. Nuar, kontra, sokum, şurası tranç. İçeride arkadaşlar tranç. İki tane de tranç var. Sağlı sollu. Yumurta da tam ortada. Göbekte yumurta diye parça adlandırdığı bir parça da orada. Bunlardan da her şey olur arkadaşlar. Döner olur, kebap olur, haşlama olur, kuşbaşı olur. Aklınıza ne gelirse olur. Bunlar da yumuşaktır. Şu kısımda incik arkadaşlar. Yani şuradan sonra, şuradan sonra, şuradan, şuradan sonrası da incik. İncikte hiçbir şey olmaz. Haşlama olur işte. Osobuku yapıyorlar. Osobuku yapıyorlar restoranlar şimdi. Haşlama olur, kıyma olur. <coughs> Yani hayvan her yeri değerli, kıymetli. Angus olunca daha değerli oluyor arkadaşlar. Yani Rahmi Konkur'un gözünde kıymetli. Biz diğer ırkları kötülemiyoruz arkadaşlar. Yani diğer ırklar kötü demiyoruz. Kesinlikle demiyoruz yani. Hayvan hepsi hayvandır. Bizim Angus'a karşı bir sempatimiz var. Biz Angus'u sevdiğimiz için Angus besliyoruz. Etinden, randımanından da memnun kaldığımız için Angus'la devam ediyoruz. Siz istediğiniz ırkı besleyebilirsiniz. Şimdi bu hayvanın annesi Montofon, babası Angus. Bu ırkı Montofon Angus melezi arkadaşlar. Bu hayvan tam orijinal bir Angus değil yani. Ama e, babaya daha fazla çekmiş. Onu biz anlıyoruz, görüyoruz. Nasıl anlıyorum? Çünkü babasının aynısı arkadaşlar. Boynuzu var sadece. Şu arka, şu kasa, yani bu Herkül'den geliyor arkadaşlar. Bu bu Herkül'ün marifeti yani. Babası Angus olduğu için bu hayvanda yüzde seksen, yüzde yetmiş Angus.
Biz Ekim'in ikisindeyiz. Şubat'ta doğdu bu. Şubat yedi doğumlu. Doğum videosu kanalda mevcut. İnanmayan açıp bakabilir. Eski kanalımız var, orada mevcut. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. sekiz ay buradan oldu. on iki ayda bir sonraki önceki yıl. on iki, sekiz daha yirmi ay. Yani Ekim'in bu ayın yedisinde bu hayvan tam yirmi aylık olacak arkadaşlar. on dokuzuncu ay ayının içinde e, yirmi aylık olacak. Şu anda eti de şey oldu. Etlendi yani. Tam dolmadı ama doluyor. Vallahi video bahanesinden de Yüksel'e iyice bir kaşağı yaptık ya. Kaç kilo? Evet dur lan. Dur, rahat ol. Arkadaşlar kaç kilo gelir ya bu? Ben yüz yirmi kiloyum. Benden bunu kıyaslayın işte. Ben yüz yirmi kiloyum. Yüksel kaç kilo gelir? Bilmiyorum da. İnşallah kestiğimizde kilosunu sizinle paylaşacağız. Daha iyisi olabilir arkadaşlar. Biz en iyisi bu demiyoruz. Hiçbir zaman demedik. Bizi bu konuda çok yargılıyorsunuz. Yönetmeye çalışıyorsunuz. Biz kimseye bunu yapın, bunu edin, bundan şöyle kazanırsınız, bundan böyle kazanırsınız demedik, demeyiz. Rahmi Konkur sadece bu ahırda olanları size gösteriyor yani. Yani Rahmi Konkur'un başka yaptığı hiçbir şey yok. Hiçbir iddiası da yok. Sadece gösteriyoruz arkadaşlar. Sadece gösteriyoruz yani. Yani bu ahırda olan, dönen, biten her şeyi biz size gösteriyoruz. Yani başka biz hiçbir şey yapmıyoruz. Biz hiç kimseye bu işi yapın, şöyledir, böyle dellenme lan, dellenme dur. Zaten senin suyun ısındı da dur bakalım ne olacak, hayırlısı. Yüksel de eti aldıkça sinirleniyor artık, çıldırıyor. Vakti geldi koca kafalı Yüksel'in. Yüksel Allah izin verirse keseceğiz arkadaşlar. Yani ben istiyordum ki bu burada kalsın. Yani yirmi ay değil, yirmi beş ay, otuz ay kalsın. Yani büyümeye devam ettiği sürece kalsın istiyordum da E, artık ahırda huzursuzluk başladı. Bu buradan yap, şey yapıyor, sinirleniyor. Herkül de geliyor buraya, buradan sinirleniyor. Birbirlerine sabaha kadar bağırıp çağırıyorlar. Suyu ısındı yani arkadaşlar. Yani ahırdan artık çıkması lazım Yüksel'in. Ben yüz gün diyordum da hani yılbaşını bekleyeyim diyordum da yani bir ay daha falan bakabilirsek bir ay daha bakalım. Ondan sonra Yüksel'i keselim arkadaşlar. Yüksel'le vedalaşalım. Değil mi oğlum? Değil mi kınalı oğlum? Değil mi? Değil mi oğlum? Vay. Vay kuzum vay. Öpöz malımız arkadaşlar. Kendi malımız. Bu ahırda en uzun kalan erkek danamız Yüksel arkadaşlar. Yani bundan daha önce doğan hayvanları keseli biz çok oldu. Onları on dört aylıkken, on beş aylıkken kestik. Onlar da iki yüz kırk kilo et verdiler işte. Ama Yüksel uzun kaldı. Yüksel'in maliyeti onlardan düşük şu anda. Yani Yüksel'e yem yedirmedik. Onlara yem yedirmiştik. Yani besi yapmıştık. Yüksel'e yem yedirmedik. Yüksel'e işte bir on beş yirmi gündür bir yem giriyoruz. Hani etlenmesini istiyoruz bir an önce etlensin diye. E, besisini hızlandırdık ama kuduruyor mu? Kuduruyor. Ay Angus vay. Gerçi Angus'a da benzemiyor da bu. Biraz montofon gibi duruyor. Arkadaşlar videoyu kapatalım artık. Yoruldum ya. Kaşağı yapa yapa kollarım koptu. Yeter oğlum. Vallahi sen de videonun sayesinde var ya kendine iyice bir bakım yaptırdın ha. Elletmiyorsun kendini. Kaşağısız elleyemiyorsun. Arkadaşlar kaşağı yapınca duruyor. Yani kaşağı vurunca hiçbir sıkıntı yok. Evcilleşiyor. Bak şimdi. Kaşağı bırakayım hemen kaşağı yap diyecek bak. Devam et diyecek bak. Kaşağı bırakınca tekrar kaşağı istiyor. Ne oldu? <laughs> Kaşağı yap diyor arkadaşlar bak. Geliyor kaşı diyor. Kaşımayı bırakma diyor. Devam et diyor. Bunlar da oğlum bu aslan yelesi gibi la. Aslan mısın sen, nesin? Şu zinciri de çok soruyorsunuz arkadaşlar. Zincirler, zincir gevşek yani. Zincir son halkada bakın bu son halka, zincirin son halkası bu. Daha ötesi yok. Gevşek. Gevşek, elim gidiyor içine. Ee, bir de bunu zincir dikkat et girmesin boynuna diyorsunuz. Yani ben bu zinciri her gün kontrol ediyorum arkadaşlar. Her gün kontrol ediyoruz. Yani zinciri oraya sokmayız Allah'ın izniyle. Böyle yani.
Hadi vedalaşalım arkadaşlar. Uşak Banaz İnmez Köyü'nden hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, hürmetler. Hepinizi seviyoruz.